MoonStar T V'den merhabalar. Bugün bir Haziran iki bin yirmi dört Cumartesi. İyi hafta sonları diliyorum herkese. Gündemin önemli haberlerini her gün olduğu gibi Moonstar'dan aktarmaya devam ediyoruz. dokuz Haziran sonrası yeniden bir araya gelecek Özgür Özel'le Tayyip Erdoğan arasında rekabet kızışıyor. Erdoğan halkın gözünde puan kaybederken Özel hızla yükseliyor. Fark on altı puana çıktı. Abdullah Gül ismi tekrar siyasetin gündeminde. Üç partiyi tek çatı altında toplayıp Erdoğan sonrası için kolları sıvadığı konuşuluyor. Diyaneti etkilemeyen ekonomik kriz AFAD'ı vurdu. Para yok denilerek AFAD'a kurtarma aracı aldırmıyorlar. Ekonomik krizin geldiği noktayı sebzeyle, meyveyle, danayla, koyunla anlatacağız. yedi asgari ücretli birleşip danaya girerse ne olur ona bakacağız. Adaletin ayaklar altına alındığı iki önemli olay var. Hemşirelik öğrencisi Esengül'le A K P'li Başkan Süleyman Kılınç'ın hikayelerine göz atacağız. Ben İrfan Galip Dumlu, Gündem Özel'e hoş geldiniz. Abdullah Gül son birkaç gündür iki önemli haberle gündemde. Birincisi on birinci Cumhurbaşkanı ve eşi Hayrünnisa Gül için toplam on yedi makam aracının tahsis edilmesi. İktidarın başı zaten bu saltanat düzeniyle belada. İnsanlar bıktı artık. Gül'ün makam araçları arasında iki zırhlı Mercedes ve bir Audi bulunduğu belirtiliyor. Gül'ün koruma ekibinde ise yetmiş beş polisin yer aldığı yine emniyetin verdiği bilgiler arasında. İkinci haberi ise T V yüz köşe yazarı Barış Yarkadaş veriyor. Gül'ün siyasete dönmeye hazırlandığını iddia etti Yarkadaş. Sizler de yorumlara bu konudaki görüşlerinizi belirtin lütfen. Abdullah Gül üç partiyi birleştirip başına geçecek. Hangi partiler bunlar? Sizin de tahmin edeceğiniz gibi Saadet, Gelecek ve Deva partileri. Aktif siyasete on yıllık bir ara vermişti Abdullah Gül. Ancak kapalı kapılar ardında bu üç partinin önemli isimleriyle hep dirsek temasındaydı. Yarkadaş'a göre Gül, Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu ve Temel Karamollaoğlu Deva, Gelecek ve Saadet'i tek çatı altında birleştirmeyi planlıyor.
Gül ve yakın çevresinin Erdoğan sonrası döneme yönelik pozisyon aldığı, Gül'ün yeni parti ve siyasete olumlu baktığı konuşuluyor Ankara kulislerinde. Gül, üç partinin ortak adayı olabilir. Fakat üç partinin birleşme olasılığı gerçekte çok düşük görünüyor. Saadet Partisi bir cemaat partisi. O kimliğini bırakıp diğerleriyle aynı çatı altına girme fikri Saadet'in fıtratına uygun görünmüyor. Kendi çatısı altına Deva ve Gelecek partilerini alabilir. Diğer yandan Davutoğlu, Gül gelecekse ben ne güne duruyorum diyebilir. Gül'den kendini aşağıda görmediğini Ankara'da bilmeyen yok. Siyasette hiçbir zaman cesur adımlar atmayan Gülse Erdoğan tamamen sahneden çekilmeden siyasette kolları sıvayacak gibi durmuyor. Erdoğan'ın duvarına çarpmayacağına emin olursa suyun akışına kendini bırakabilir. Hiçbir şeyi garanti görmeden o koltuğa göz kırpmaz ama kendisi için göz kırpılmasını da sever. Şu anda bunca korumayı, makam aracını, villalarını riske atmak istemeyecektir Abdullah Gül. Özgür Özel yirmi iki yılda A K P'ye ikinciliği tattıran ilk C H P Genel Başkanı olarak tarihe geçti. Bunun verdiği özgüvenle hareket ediyor artık. C H P lideri dün TMMOB'un kırk sekizinci Genel Kurulu'nda konuştu. A K P iktidarında yaşanan hukuksuzluklara ve anayasa ihlallerine dikkat çekti. C H P sivil bir anayasa yapar. Anayasayı herkesle konuşuruz. Her doğana anayasa yaparız ama Erdoğan'a anayasa yapmayız dedi. Yeni bir hedef de belirledi Özel. Bir sonraki seçimde C H P'yi iktidar yapmazsam siyaseti bırakacağım diyecek kadar güveniyor kendine. Metropol Araştırma Şirketi A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile ana muhalefet lideri Özgür Özel'i yarıştırdı. Görevlerini yapış tarzına dair görev onayı anketi yaptı. Son üç ayda iki liderin performanslarını halka sordu. Erdoğan'a görev onayı yüzde kırk beşten otuz dokuza geriliyor. Özel'in görev onayı ise yüzde otuzdan elli beşe yükseliyor. C H P'nin oy oranında artış olmamasına rağmen Özel'in liderliği beğeniliyor halkın gözünde. Metropol anketinin yapıldığı dönem Erdoğan'ın tasarruf paketinin açıklandığı dönem. Vatandaşa tasarruf et deyip de sarayın, bakanların, A K P'li bürokratların, milletvekillerinin şatafat içinde hayatlarına devam etmesi insanları kızdırdı elbette. Bunu otuz bir Mart'ta net şekilde anlattı halk. Ankette Özgür Özel'in yirmi beş puan birden yükselmesi ise Vatandaşın normalleşme söylemine sahip çıkması olarak yorumlanıyor. Özel'in Erdoğan'la görüşmesine, iletişim kanallarını açık tutmadaki ısrarına vatandaş destek veriyor. Ana muhalefetin devletle kavga etmesine karşı insanlar. Şu tasarruf tedbirleri, ekonomik kriz halkın gözünde Erdoğan'a bile puan kaybettiriyor da Diyanet'e yine de dokunmuyor. Diyanet'i etkilemeyen ekonomik kriz AFAD'ı vuruyor. Depremlerin, acil durumların, felaketlerin kurumu AFAD parasızlık nedeniyle kurtarma aracı alamıyor. Envanterindeki araçlar da sürekli arızalanıyor. altı Şubat iki bin yirmi üç Maraş merkezli depremlerin ardından arama kurtarma faaliyetlerindeki zafiyete herkes tanıklık etti Türkiye'de. on bir şehirde asrın yıkımı yaşandı. Bu deprem konusuna birkaç kez değineceğiz bugün. Önemli bilgiler, haberler var çünkü. AFAD o depremler sonrası kurtarma faaliyetlerinde yaşanan aksaklıkların odağındaydı. Bir Gün Gazetesi kurumun iki bin yirmi dört iki bin yirmi sekiz planlarını haberleştirdi. AFAD'ın bütçe yetersizliği nedeniyle kritik önemdeki çok sayıda projeyi hayata geçiremediği anlaşıldı, ortaya çıktı. Arama kurtarma araçlarının da arasında bulunduğu zorunlu alımların yine parasızlıktan yapılamadığı aktarılıyor. AFAD İçişleri Bakanlığı'na bağlı. İhtiyaçlarına onay veren makam orası. Ancak kurumun stratejik planında hedeflenen araç sayılarına onay verilmediğine dikkat çekiliyor. Makam aracı olsa alırlardı onu. Üstüne üstlük depremlere yönelik ulusal erken uyarı sistemi de yine para yok denilerek hayata geçirilmiyor. Olası İstanbul depremi için uzmanlar feryat ederken hazırlık adına hiçbir şey yapmamaya devam ediyor devlet yetkilileri. TÜİK'in rakamlarına kimse güvenmediği için birçok kurumun, kuruluşun enflasyon hesaplaması, enflasyon araştırması yaptığına tanıklık ediyoruz son dönemlerde. Son olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi gerçek enflasyonun peşine düştü. Sofradaki enflasyonu gözler önüne serdi. Sonuç şu: vatandaş daha az et, daha az sebze ve daha az meyve yiyebiliyor artık. Rakamlar feci. Asgari ücret bir ailenin sadece gıda masraflarına yetiyor. Enflasyon nedeniyle insanlar aldıkları gıda ürünü çeşidini ve miktarını azalttı. Araştırmayı İ B B'ye bağlı İstanbul Planlama Ajansı yaptı. Öncelikle gıda ürünleri üreticiden pazara gelene kadar fiyatları iki kat artıyor. Üreticiden markete gelene kadarsa iki buçuk kat artıyor neredeyse. iki bin on sekizde kişi başı tüketilen sebze miktarı iki yüz seksen üç kiloydu.
iki bin yirmi üçte herkes yirmi iki kilo azalttı yediği sebze miktarını. iki bin on yılında her yüz kişiden yetmişi her gün en az bir kere sebze veya salata tüketiyordu. Öyle söylüyorlardı. Bugün ise her yüz kişiden kırk biri her gün sebze yiyebiliyor. Meyve tüketiminde de buna yakın rakamlar, azalmalar söz konusu. Et fiyatlarını zaten yakından takip ediyorsunuz. Son üç yılda Türkiye'de ortalama tavuk fiyatı on beş liradan seksen liraya, dana eti fiyatı altmış bir liradan dört yüz on dört liraya, kuzu eti fiyatı seksen üç liradan dört yüz elli sekiz liraya çıktı. TÜİK bu rakamları halktan gizliyor. Yine son üç yıllık dönemde soğan ve patatesin fiyatı on kat, domatesin fiyatı yedi kat arttı. Şartlar böyle olunca millet eti, sebzeyi, meyveyi kıstı. Bakliyata dümeni kırdı fakat orada da işler iyi değil. Pirincin fiyatı altı kat yükselmiş. Nohudun kilosu on liradan yetmiş altı liraya kadar çıkmış. on üç lira olan kuru fasulye üç yılda seksen dört liradan satılır hale gelmiş. A K P Türkiye'si gıda enflasyonunda Arjantin, Zimbabwe, Venezuela ve Filistin'le yarışıyor. Erdoğan yönetimi açlık sınırını on dokuz bin liraya dayadı. on yedi bin lira olan asgari ücretin bin dokuz yüz altmış yedi lira üzerinde şimdilik. Savaşta olan ülkelerden bile beter bir halde Türkiye. Vatandaş açlıkla boğuşurken Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ekonominin dengeli bir büyümeye doğru ilerlediği iddiasında. TÜİK dün ekonomik büyüme rakamlarını açıkladı. TÜİK'e göre ekonomi iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde yüzde beş nokta yedi büyüdü. Bu veriye bakarak vatandaşlarımızın refahını kalıcı olarak artıracağız diyor Mehmet Şimşek. İlk çeyrekte geçen yılın aynı dönemine göre bir milyon kırk altı bin kişiye ilave istihdam sağlandığını da iddia ediyor bakan. Gerçek enflasyonun, hissedilen enflasyonun ne olduğunu anlatan bir haberle devam edelim. Kurban Bayramı yaklaşıyor. İki hafta kaldı. Kurbanlık fiyatlarına gelen zamlar hem TÜİK'in hem de ENAG'ın yıllık enflasyon rakamlarının çok üzerinde. TÜİK'e göre enflasyon yüzde yetmiş biliyorsunuz, altmış dokuz virgül sekiz. Enflasyon araştırma grubu ise yüzde yüz yirmi dört olarak ölçüyor enflasyonu. Fakat Ankara'da büyükbaş kurbanlık fiyatları yüzde iki yüz otuz sekiz, küçükbaş kurbanlık fiyatları ise yüzde üç yüz artmış vaziyette. Büyükbaş fiyatları iki yüz yirmi bin liraya kadar çıktı. Geçen yıl altmış beş yetmiş bin liraya alıcı bulunuyordu.
Küçük başlar on beş yirmi bin lira arasında satılıyor. Onlar da geçen yıl beş altı bin liraydı. Besiciler mutsuz, halkın çoğu sadece sormaya geliyor, boş dönüyorlar, alım gücü çok düşük diyor. Maliyetlerin yüksek olmasından şikayetçiler, hayvanların ellerinde kalacak olmasından da endişe duyuyorlar. Mayıs ayı yıllık enflasyonu pazartesi günü saat onda açıklanacak. Türkiye'de asgari ücret on yedi bin lira. En düşük emekli maaşı ise on bin lira. yedi asgari ücretli bütün maaşlarını ortaya koyup danaya girelim dese yüz on dokuz bin lira toplayabiliyorlar. Diyanet'in kurban kesim bedeli geçen yıla göre yüzde doksan yedi arttı. Ali Erbaş iki bin yirmi dört yılı için vekaletle kurban kesim bedeli olarak yurt içinde on bir bin yedi yüz elli lira istiyor. A K P Türkiye'de hayvancılığı bitme noktasına getirdi. Yemin fiyatı beş yüz lira olmuş. Çoğu kurbanlık satılmayacak, geri gidecek ya da zararına satılacak. Birçok besici batacak. Bir daha da bu işe girmeyecek. Besiciler işimiz Allah'a kaldı diyerek dert yanıyorlar. Görünen o ki yanmaya da devam edecekler. Ekonominin yıllardır düzeltilmemesinin en önemli sebebi hukukun rafa kaldırılmış olması Türkiye'de. A K P iktidarı Türkiye'de korku ikliminin devam edebilmesi için FETÖ söyleminden taviz vermiyor. Korkak muhalifler de iktidarın hışmına uğramamak için Gülen Hareketi mensuplarına yönelik her hukuk dışı operasyona balıklama atlıyorlar. Hem havuz medyası hem devlet kanalları hem de sözde muhalif yayın kuruluşları dün FETÖ'nün kadın yapılanması çökertildi, para transferi polis kamerasında başlıklarıyla haberler verdiler. İstanbul'daki güncel kadın yapılanması operasyonla çökertilmiş. Örgütün para transferi polis kamerasına takıldı. Teslimat görüntülerine ulaştık diye yazıyorlar, anlatıyorlar. Görüntülerde bir kadın sokakta buluştuğu bir başka kadına çanta veriyor. Çantanın içinde para var. Gizli kayda alınanlar iki kadın olduğu için kadın yapılanması diyorlar. Haberin veriş şekline bakarsanız uyuşturucu, silah, insan ticareti falan yaptıklarını sanıyorsunuz. Yaptıkları tek şey ihtiyaç sahibi insanlara para ulaştırmak. Başka hiçbir faaliyet yok. A K P Türkiye'sinde ihtiyaç sahiplerine destek olmak terör suçu kabul ediliyor. Bunu bütün dünyada biliyor zaten. Çaldıkları milyar dolarları gün boyu sıfırlayamayanların ülkesinde masum insanların suç olmayan dayanışması terör faaliyeti sayılıyor. Sanırsınız Afrika diktatörlerine Türk Hava Yolları uçağıyla masum insanları, Müslümanları öldürmek için silah gönderenler bunlar değil. Masum insanların hedef alınmasına bir örnek daha verelim.
Cerrahpaşa Florence Nightingale Hemşirelik Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisi Esengül Arslan'la ilgili bu haber. Arslan'ın yurt dışındaki akrabalarının gönderdiği harçlıklar terör finansmanı sayıldı. Para gönderenler abisi, amcası, dayısı. yirmi üç yaşındaki öğrenci gözaltına alındı. dört gün polis merkezinde tutuldu. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın doksan FETÖ'cüyü yakaladık diyerek duyurduğu operasyonlarda gözaltına alınmıştı. üç senedir İstanbul'da hem okuyor hem de çalışıyor Esengül Arslan. altı Şubat depreminde evleri yıkılmıştı. K Y K'lı öğretmen olan babasını hapse attılar. Annesine bakabilmek için evlere temizliğe gidiyor. Marketlerde çalışıyor. İkinci ve üçüncü sınıflara, küçük çocuklara matematik ve Türkçe dersi veriyor. İktidarın bütün gücüyle mücadele ettiği insanlar işte bunlar. Diğer taraftan çeteler, hırsızlar, katiller ellerini kollarını sallayarak iktidarın tadını çıkarmaya devam ediyorlar Türkiye'de. Türkiye'de hukuk adamına göre işliyor. altı Şubat iki bin yirmi üç depremleriyle ilgili çok önemli bir yargı kararına bakalım şimdi. Ne yazık ki iyi bir haber değil. Haber Adıyaman'dan. Cumhuriyet Başsavcılığı depremlerde yaşanan yıkım nedeniyle dönemin A K P'li Adıyaman Belediye Başkanı Süleyman Kılınç ve ilçe belediye başkanları hakkında soruşturma yapılmasına gerek olmadığına, yer olmadığına karar verdi. Depremin üzerinden dört yüz seksen bir gün, dört yüz seksen iki gün geçti. Adıyaman Belediye Başkanlığı binası da yıkılmıştı o depremde. Halkın Kurtuluş Partisi avukatları sorumluların cezalandırılmalarını istiyorlar. Deprem bölgesindeki belediye başkanlarının deprem öncesinde ve sonrasında gerekli önlemleri almadıklarını belirtiyorlar. Binlerce insanın ölümüne, yaralanmasına ve binlerce yapının yıkılmasına neden olduklarını belirterek suç duyurusunda bulunuyorlar. Şikayet mahkeme salonuna bile taşınmadan çöpe atılıyor. Başsavcılık bu genel suç duyurusudur. Bu dilekçenin soruşturma imkanı yoktur. Zaten başka soruşturmalar da var diyerek A K P'li eski başkanı kurtarıyor. Antalya Konyaaltı'nda bir kişinin ölümüyle sonuçlanan teleferik kazası sonrası C H P'li belediye başkanı Mesut Kocagöz hapse atıldı. otuz bir Mart'ta seçimi kazandı Kocagöz. on dört Nisan'da on dört gün sonra kaza oldu. Hemen ertesi günde kazadan sorumlu tutularak hapse atıldı. Ama A K P'liyseniz binlerce insanın ölümünden bile sorumlu olsanız size kimse dokunmuyor, dokunamıyor. Gündem Özel'in sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Eleştiri ve önerilerinizi bekliyoruz. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.